Girmişler ya oğlum. Site'da. Helal.
Bir düşman kaldı.
O son. Abi ne oluyor üç rounddur dört dört dört. <laughs> Bomba kuruyorlar abi.
Bir tane bırakıp kaldım.
Ya buraya duvar. Tamam, daha oradan dönemezdim. Aldın aldın. Ya sen nasıl bir oyuncusun be?
Ananı sikeyim.
Ulan var ya. Klip al chat.
Sizin jeti bir ara öyle vurdum tam çıkıyorken.
Helal. Cam bas camla.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
Side öldü.
Kaldı.
Çok iyi last operatör.
Onu düşürelim ya.
Aynen. City büyük ihtimalle.
Geldi.
Helal.
Nice beyler.
As.
Bir düşman kaldı.
Bu kur kanka bombayı. Ben bit bakacağım.
Sen sağa bak kanka, ben sola bakayım.
Sağa yakın.
Adama iki bacak attım gösteriyor ama hasar.
Hayır side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka oğlum niye bakmadın?
Yok.
Yapalım.
Ya bir gösterip bir info almaya çalışın.
Yani B arkası, B arkası.
B arkası ses kalabalık.
B galiba ya.
Counter boost yapabilirler.
B abi adam.
Bir düşman kaldı.
Of.
Be,
<laughs>
Ananı avradını sikeyim.
ne yaptın?
Görüşürüz.
dokuz H P'yim. İkisi de arkada.
Ne oldu?
Suçuk kişi oldu.
Ne oldu? O A'dan girmiyorlar mı?
Yok.
Buralarda da bir şey yok. Dön dön. Omen dön, daha burada bir şey yok.
Son otuz saniye. Acıdı mı?
Bak orada bir kişi var.
yüz kırk üç şeye gelen.
Biliyorum.
Keşke salmasaydın kanka.
A var.
Var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok iyi.
Spike bizde.
Aa mid bala göte vurdu ya.
Tamam tamam sakin.
Canı kaç?
Tamam tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
yetmiş.
Dayı Spike.
Tamam aldım ben onu, aldım ben onu, aldım ben onu.
Son on saniye.
Ne silah değiştiriyordu bir de gözümün önünde, vuramadım. Adamsın.
Helal beyler. Şunu bir alayım da. Çok fenaymış ya.
Arkada geliyorum. Yatıyorum.
B.
Kola, kola mola.
Bence de B bir sefer.
Kapatayım mı burayı?
Var.
Kapat kanka.
Ha.
Mid var mı?
Hemen girdiler.
Var var var.
Girmişler ya oğlum.
B'ye
Galiba hepsi site'da mı? Nerede arkasında?
Side side.
Bıçaklandı.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Of lan beni kurtardın.
Diğeri nerede amına koyayım?
Lan bir tane kurşun ye be.
Emit'te de yoktu. Bu herif A F K falan mı?
Oğlum ne oluyor ya? Ben...
Tertemiz.
Abi ne oluyor üç rounddur dört dört dört.
<laughs> Kanka demek ki.
<laughs> Duvar kurmuşlar, şey yapıyorlardı, bomba kuruyorlardı abi.
Kanka size de geliyor ses ya. Mayın sesi.
Aa siktir kanka, burası açık kaldı.
Biri gitti.
Aa güzel olmuş.
Aynen aynen işimize yaradı, çaktırma.
Sana dört vurdurmayacağım bu kez abi.
Tamam kanka beş vurdur.
<laughs>
Üç.
Oha amına koyayım ya.
Ben ellemiyorum, oynamıyorum abi. A F K.
Kanka şaka maka.
Ama buraya duvar da gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Hay ananı ya.
Ya bir tane de vurayım beş ya amına koyacağım ya. <laughs> Pik, pikleyeyim ondan sonra.
Operatör bakacak sana şimdi.
Oo.
Aynen bir bakıyorum kanka. Şu anda bana pikleyen yok. Var.
Helal.
Ha safe'leri var kanka. Kaldıracak buraya buk.
Ben bir de geçeyim, sen dön istersen.
Tamam, daha oradan dönemezler.
Umut çıksan vurursun kanka.
Ben bir de bak. Ben burada tutuyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Diğeri de orada.
Ya yine dört. Amına kafayı yiyeceğim.
Süper süper süper.
Şu an bir sıkıntı yok.
Salak ya. Helal be sana.
Helal.
Spike spike spike.
Spike bizdeyse koruyalım abi. Ben mid'i tutuyorum, arkalamasınlar.
Memo ne yapıyorsun Memo?
Vur onu da vur. Ace geliyor, Ace.
Bana da
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal be, helal abi.
Memo'ya dört, dördü Memo'ya saldım bu arada.
Hayır, hayır. Çekiyorum. B'de zaten şeylerim yok.
<laughs> Lan kaldım burada. Ya yine bıçakları çektim, bir bok yapamadım.
Düşman.
Ha.
Görüşürüz.
Aldın aldın.
Helal.
Adamsın. Daha geliyor.
Lan var.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Ya sen nasıl bir oyuncusun be?
Ananı sikeyim.
<laughs> Ulan var ya.
<laughs>
Helal be.
Savunucular kazandı.
Klip al chat.